Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir POP İT çılgınlığı içerisindeyiz. Arkadaşlar ben geçen hafta böyle bir POP İT kampanyası başlatmıştım. Bir arkadaşımız katılmış. Onunkini yapacağım ama bugün daha farklı bir içerikle karşınızda olacağım. Yeni bir POP İT aldım. Aynısı biliyorum ama çok hoşuma gidiyor benim bu şekil. Arkadaşlar ben bu şekilde ikişer tane POP İT aldım. Ben bunu arkadaşlar 12,5 TL'ye aldım. Bunu da 10 TL'ye aldım. Zaten üzerinde de etiketi var, görüyorsunuz. Bu sıfır, bunu açacağız. Acaba 10 lira ile 12,5 liralık arasında ne fark var? Hadi açıp görelim. Ha, şimdi önümüze koydum bu popitimi. Bu da var. Şimdi açalım bakalım nasılmış. Evet arkadaşlarım, açıyorum. Bir dakika. Heh, tamam. Evet, yamuk kestim öyle biraz daha. Heh. Evet. Şimdi şöyle. Açtım. Şöyle çıkaralım. Bunun rengi daha bir güzel sanki. Ben bu rengi çok beğenerek aldım. Şimdi deneyelim. Hadi deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane de popitim elimde. Şimdi ilk yeni popiti ve eski popiti şöyle alıyorum yan yana. Umarım görüyorsunuz. Şöyle biraz uzakta alayım. Kamera kadrajda. Şimdi seslere bakalım önce. Bu mavini çıkardı. Bu da sarını çıkardı. Arkadaşlar ben şunu fark ettim ki bunun bir tık daha şeyleri kalın. Şu şeyleri. Ve gördüğünüz üzere şuradaki halkalar dikkatinizi çekeyim. Bu halkalara göre diğer iki halkalar daha kalın duruyor. Bana mı öyle geldi yoksa öyle mi anlayamadım. Ve şu şeyleri daha kalın. Şöyle. Çok rahat da oynanıyor bence. Ben bunu çok beğendim. Sarıyı, özellikle sarı bal peteği şekli. Evet arkadaşlar, ikinci bal peteğimiz de oldu artık. Ben buraya bal peteği dizerim. Ama bence bu 10 liraya aldığım bana bir tık daha iyi geldi. Bir de arka taraflarına bakalım. Şöyle. Şöyle bakalım arka taraflarına. Tamam. Bir dakika size şöyle göstereyim. Hı. Kamera kadrajdan. Bunun diğer tarafı daha iyi ses çıkartıyor şunun arkadaşlar, mavinin.
Ya aynısı ikisi de bence. Ben aşırı bir fark göremedim açıkçası. Şöyle içini de şöyle göstereyim. Bence ben sarı renk bir tık daha fazla seviyorum açıkçası. <laughs> Bunları üst üste koyuyorum. Duracaklar mı sizce, dururlar mı? <laughs> İkisini üst üste oynayalım bir de. Çok merak ediyorum öyle nasıl oluyor. Arkadaşlar alt tarafı ulaşamadık. Bence ikisinin arasında fazla bir fark yok bana göre ama bunun yani yapımında bir tık daha bence sert bunun yapımı. Bakın şöyle. Bir tık daha sert kesinlikle. Bu daha yumuşak, estetik ve güzel bence. Bu da güzel. Bu arkadaşlar daha yumuşak. Şöyle. Bakın buna göre daha yumuşak kesinlikle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bugün sizler için popitleri test ettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdi bunu yaptım. Bana destek olmak isterseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Ve bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kampanyaya katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.